Köyün kuruluşu. Eski tarihe göre 1293'te oradan göç etmişler. Rumi tarihe göre. Orada gelirlerken şimdi önlerine Bulgar askerleri kesmiş bizim köylülerin. Bizim köylüler dört köy anlaşmışlar komşu köyle. Dört köyden toplanma. Bizim dedenin köyü Güvemli. Buruklar sülalesi Gazlar köyünden. Hamzallah Hamzalar köyünden. Ondan sonra biri hangiler bir daha vardı ya. Bir de Tilkiler köyü. Bunlar dört köyden toplanmış, tanıdıklar birbirlerine. Bir konvoy olmuşlar, gelirlermiş. Bulgar askerler önlerini kesmiş. O zaman işte bizim Hüseyin dede varmış. Bu Selimoğulların tarafından olan Hüseyin dede, Çakır Hüseyin derlermiş. Öyle bakarken Bulgar askerlerine bir zayıf asker, gıratlı bir adam gelivermiş yanlarına. Zayıf, öyle seyrek sakallı, uzun boylu, elinde kılıç. Bizim Hüseyin dedeye demiş, sen demiş düş arkama, bin beygirine. Varıver hele şimdi o Bulgar askerlerine. Şimdi bizim dede bir iki kelle uçuruyormuş. Onu her kelleyi sallayışta 3-4 kelle gidermiş. Aynı Hazreti Ali gibi. Herhalde Hızır demesini istiyorlar. Bulgar askerlerini kesmişler, yolu açmışlar. O adam oradan aniden kaybedivermiş. Kali kimdir bilen yok. Ondan sonra gelmişler galiba işte kaç günde geçtiler, sınırı geçmişler. Trakya'ya geldikten sonra yer beğenememişler. Orayı gezmişler, burayı gezmişler. 17 sene Trakya'da gezmişler. 17 sene. İşte 20 hane falan oluyor işte, 18-20 hane, sayısını bilemeyeceğim. Ondan sonra araya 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 da gelmişler, bu Dandin Deresi'ni bulmuşlar. Buraya yerleşmişler. Köyün kurucusu da Sağroğlu Ahmet. Babamın dedesi, demin anlattığım dede işte. Ha, kurucu başı o. Ondan sonra işte bu köyü kurmuşlar. Yalnız bir bildiğim şey, bu dere böyle güvenlikmiş, anladın mı? Bu dere alakları, mandalar buraya gelirler, bırakıvarlarmış yazın. Burada durmuş mandalar. Köy kurulunca gitmişler de. Güvemler temizlemişler, bahçeler parsellemişler herkese, üleşmişler. Ondan sonra biz burayı beğendik demişler. Çünkü neden? Orada da orman köy demişler. Ha, gene burada orman beğenmişler. Ha. Halbuki Trakya ne kadar güzel memleket. Düz. Orada bak Bozüyük'te durmuşlar bayağı 5-6 ay Bozüyük'te. Bozüyükler çok sevmiş bizim köylüleri. Demişler ki biz sizi çok sevdik. Siz buraya yerleşin. Burası demişler ilçe olacak. Nüfusumuz yetmiyor. Birkaç kişi daha çağıracağız demişler, gelsinler. Size buradan demişler 10'ar dönüm tarla verelim bedava. Ev yeri verelim. Buraya yerleşin. Tamam demişler. Orada bir tanesi de yani Bozüyüklü'nün iyi niyetle demiş ya komşular demiş bak burada demiş tren yolu ölçtüler. Yakında burada tren de geçecek demiş. Hemen bizimkilerin bir tane sivri zekalının biri kalkın demiş, koşun arabalar, biz de bizim çocuklar trenini çiğner demiş. Ondan sonra geliyorlar buraya. O tren meselesi olmuyormuş, Bozüyük'te kalacaklarmış.